Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin final sahnesinden muhteşem kamera arkası görüntüler gelmiş oldu. Muhteşem ve hiç görmediğiniz kareleri sizlerle paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti muhteşem görüntülerle ekranlara gelmiş oldular. Ve diğer oyuncular, senaristler ve yönetmenlerle birlikte muhteşem kamera arkası görüntüler gelmiş oldu. Ve çekimler oldukça güzel geçmiş oldu. Ve dizimizin Maya Başoğlu'nun gerçek hayattaki annesini de sizlerle paylaşmış olduk. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.